Kararlara uymadıkları için pehlivan Furkan Durmuş Altın, Kadir Tuna, Ahmet Elmas, Raşit Aysel, Gökhan Arıcı, Ali Gökçen, Serkan Makas, Sinan Kaya da ceza kuruluna sevk edilmişlerdir. Pehlivanlara önemli duyurulur.
Evet, Hüseyin Gümüşalan İsmail Erkal mücadelesi ekranlarda. Diğer tarafta da İsmail Balaban Mustafa Taş mücadelesi. Ekranı ikiye bölerek alabiliriz. Bugün yayın yönetimi bizde değil. Değerli güreş severler, dolayısıyla
Can Kuzay, Emin Erdoğan, Hüseyin Soğukoğlu, Burak Bozkurt. Büyük ortada sadece ismini anons ettiğim pehlivan yapacaktır.
bakalım.
Çok acele er meydanına. Minik bir, minik iki, teşvik bir, teşvik iki ve toz koparan boyu pehlivanlarımız çok acele yarı final müsabakalarınızı yapmak üzere er meydandaki yerlerinizi alınız.
Küçük orta, küçük boyda puanlama saati.
Evet, küçük orta büyük boy pehlivanlarımıza son çağrı.
Evet, bir budama Hüseyin Gümüşalan'da.
Evet, Hüseyin Gümüşalan bekledi, bekledi. Türk Yağlı Güreşi'nin yeni koca Yusuf'u Hüseyin Gümüşalan.
Evet. İsmail Erkal da adeta ben bu budamasını biliyordum ama nasıl yedim dercesine kafasına da <laughs> vurdu.
Evet, evet.
Evet.
Hüseyin Gümüşalan en önemli silahı budama ve göğüs çaprazından bırakın bastırmayı sırt aşağı yeniyor. Türk Yağlı Güreşi'nin yeni koca Yusuf'u Hüseyin Gümüşalan emin adımlarla baş pehlivanlığa doğru güreşiyor. O da adını çeyrek finale yazdırdı.